Hastayı çok fazla yormayalım, olur mu?
Abi. Cemil.
Levent. Kardeşim. İyi misin?
İyiyim abi, merak etme.
Kardeşim çok geçmiş olsun.
Sağ ol Cemil.
Bunu kim yaptı Levent? Neden yaptı?
Görmedim abi. Bilmiyorum.
Kardeşim merak etme. Savcıyla konuştum. Başka bir hapishaneye naklini isteyeceğim.
Gerek yok.
Levent.
Bana kumpas kurup ceza almamı sağlayan kişiyle adam tutup öldürmeye çalışan kişi aynı. Eğer eli kolu buraya kadar uzanıyorsa her yerde aynısını yapar.
Nasıl koruyacağız Levent'i? Adamların eli kolu uzun diye de öyle oturup duracak değiliz herhalde. Ben birkaç mahkumla iletişime geçeceğim. Ve Levent'i korumalarını isteyeceğim.
Hayır. Ben başımın çaresine bakarım. Siz beni merak etmeyin. Evdekilerin haberi var mı?
Öğrendiler.
Annem? Meryem nasıl? Buradan çıkınca hemen arayın onları. İyi olduğumu söyleyin.
Evdekilerin hepsi iyi. Merak etme.
Ziyaret süresi bitti.
Sağ ol. Kardeşim hiç merak etme. Üst mahkemede seni buradan çıkartacağım. Söz veriyorum. Bu günler bitecek Levent. Sen kendine çok dikkat et. Seni burada korumanın bir yolunu bulacağız. Nereye başvurulması gerekiyorsa oraya başvuracağız. Seni korumaları lazım.
Biliyorum abi. Anneme de Meryem'e de söyleyin, üzülmesinler. İyiyim ben.
Merak etme. Söyleyeceğim. Seni, seni en kısa zamanda çıkaracağız kardeşim.
Sağ ol Cemil.
Sağ olun.
Geldim, kapıdayım.
Yine nereye gidiyor bu böyle acele acele?
Doğru söyle Bahadır. Levent gerçekten iyi değil mi?
İyi anneciğim, merak etme. Revirde bütün bakımları yapılıyor.
Oh, çok şükür. İyiymiş. Çok şükür. Bak. Hayati bir tehlikesi yok değil mi? Yani eğer var da benden saklıyorsan...
Ya hayır anneciğim, bak kısa zamanda iyileşir dediler zaten, sen endişelenme.
Oh, oh şükürler olsun.
Bak hepinize hepinize selam söyledi. Beni merak etmesinler dedi.
Nasıl merak etmem? Benim canım oğlum oralarda kim bilir neler yaşıyor.
Anneciğim e, bak ben şimdi çıktım geliyorum. Gelince bütün her şeyi anlatacağım zaten. Merak etme sen. Hadi görüşürüz.
Tamam oğlum. Oh çok şükür Gülnaz.
İyi miymiş?
Çok şükür. İyiymiş. E sen hadi Meryem'e haber ver. O da üzüntüden helak oldu kızcağız.
Hemen hanımcığım hemen.
Oh, Allah'ım sana şükürler olsun. Sen yavrumu koru.
Meryem hoş geldin. Sen buluşalım deyince işi gücü bıraktım, koşarak geldim.
Bunu sen yaptırdın değil mi? Levent'e bunu sen yaptırdın. Nasıl bu kadar insanlıktan çıkabildin ya? Nasıl bu kadar cani oldun? Onun canına nasıl kıymayı düşünürsün? Ne istiyorsun bizden? Beni rahat bırak. Levent Bey'i rahat bırak. Bizi rahat bırak.
Meryem, ben çok net bir şekilde senden ne istediğimi söyledim değil mi? Benimle evlenmeyi kabul et. Levent bütün sıkıntılarından kurtulsun.
Tekin, seni sevmiyorum.
Hı.
Hiçbir zaman da seni sevmeyeceğim. Ya bunu bile bile hala niye benimle evlenmek istiyorsun?
Meryem, sana gün batımına kadar müsaade. Düşün, taşın. Ama eğer cevabın hayır olursa Levent'in ölüm haberini alırsın, anladın mı? O konak hepinize mezar olur, mezar. Şimdi göreceğiz bakalım. Kendinden ne kadar vazgeçebiliyorsun Levent için.
Görelim sevginin büyüklüğünü. Hadi. Hodri meydan.